Merhaba, ben Emel. Bu akşam e, Endüstriyel Tasarım bölümünden birincilikle mezun oluyorum. Tercih yaptığım yıl e, YasarUniversitesi ile beraber yetenek sınavlarıyla başka okulları da kazandım. YasarUniversitesi'ni seçmemin amacı ilk olarak iyi akademisyenlere sahip olmasıydı ve e, sanayiye de yakın olması büyük bir avantajdı okuduğum bölüm açısından. Yabancı dilim yoktu. YasarUniversitesi'nde aldığım dil eğitimi sayesinde hazırlık sınıfından bir sene sonra Work and Travel yapıp Amerika'da bir yaz boyunca çalıştım. Bölüme başladığım ilk sene çok tedirgindim. Ee, ama e, öğrendiğim şeyleri projelerimde uyguluyor olmam ve bu işi severek yapmam e, bu bölümde başarılı olmamı sağladı. Aldığımız dersler, sanayi işbirlikli projeler, firma gezileri, yaptığım stajlarda bu bölümde yetkinliğimi arttırmamı sağladı diyebilirim. Tabii ki de bu süreçte size güvenen, yardım ve desteklerini esirgemeyen e, ailenizin, hocalarınızın ve arkadaşlarınızın olması çok önemli. Buradan hepsine çok teşekkür ediyorum. Ee, buradan, ya bugün buradan sadece bir diplomayla ayrılmıyorum. Yanımda götürdüğüm tasarım tescillerim, faydalı model aldığım projelerim var. Ayrıca Seferihisar Belediyesi işbirliğiyle yaptığım diploma projemin de üretilip e, Türkiye'nin birçok yerinde farklı belediyelerde kullanılması planlanıyor. E, yeni mezun olacak bir öğrenci için bunlar çok değerli şeyler. Sağladığı bu imkanlar için de YasarUniversitesi tercih edilebilecek iyi bir üniversite.